Herkese merhaba arkadaşlar. Türk yapımı potentia oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, hatırlarsanız bir önceki bölüm karımızı kurtarmıştık ve burada kalmıştık.
Dostlar, siz bunun iyi bir fikir olduğuna mı inanıyorsunuz ha? Yani oralar soğuktur.
Havalimanına gidecektik.
Ama güzel kızlar da olabilir. Tamam, ben de gidelim diyorum.
<laughs> Soğuk ama en azından bizi öldürmek isteyen insanlar yok. Ve evet, güzel kızlar.
Ulan karın yanında ne diyorsun sen?
Victor!
<laughs> Hemen Victor diyor karımızda.
Şaka.
<laughs> Benim e, yalnız şunu söyleyeyim. Bakın görüyor musunuz?
Umarım o yükseklikten annenin evini tanıyabilirsin.
Mermilerimin hiçbiri yok. Willy Pumpkin, bana mermilerim ne yaptığını söyler misin? Neden oyuna her girip çıktığımda mermilerim kayboluyor?
Tanıyamazsam geri dönerim.
Bu bir tek bana mı oluyor bilmiyorum ama mermilerim yok arkadaşlar.
Ben bu fikri beğenmedim. Ben uçaktan atlayabilirim. Hey, size daha önce askerleri nasıl Kuzey Buz Denizi'ne attığımı anlattım.
Evet evet.
Anlatma kardeşim, anlatma, sus. Yani anını, sen anını dinlemek istemiyorum. Anın. Anın. Ee, dur lan. Bir an şey oldum, garipsedim, neyse. Şuradan gideceğiz sanırım. Çökük mü lan o köprü? Aa harbi çökükmüş lan. Şu ileride gideceğiz, orada da adamlar var. Evet. Gene bir çatışmaya giriyoruz ve benim mermim yok, mühimmatım yok. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Şuradan aslında şöyle hmm, şuraya doğru sallarsam. Lan hep hiçbir hepsinin dışına. Aha, bir tanesini aldı. Bir tanesini de aldım. Bir tane daha aldım demek isterdim. Ulan alsana ha. Bizimkiler sıkıyor mu? Sıkıyor herhalde. Bok sıkıyor. Ha, sıkıyormuş, tamam. Sıkın la, sıkın sıkın şuna sıkın. Sıkın. Sıkın la aslanlarım benim. Aferin size. Onu ben almadım. Diğer aldı. Artık hangisi aldı bilmiyorum.
Mermim bitti.
Aha bak, onu da ben almadım, gördünüz mü? Çünkü bak bunu ben aldım ama. Bilmiyorum lan, çok karışık. Ben sıktığım yönden farklı yöne sa e, savruluyorlar sanki.
Deli, iyi misin? Bir şeyin var mı?
Sorun yok ortak, bıraktığın gibiyim. İyi iş çıkardınız.
Mermiler nerede bunun ya? Willy Pumpkin abi, oyunu bitirdim ben. Lütfen şu mermi sistemini düzelseydin keşke ya.
Sen de öyle.
Adamdan bir tanecik mermi çıkıyor lan. Adam bana kaç bin tane mermi boşaltıyor. Ben alıyorum üstünden, bir tanecik mermi kalmış. Bir tane mermi mi kalır lan üstünde onun? Böyle iş mi olur? Neyse dur. Tabanca mermisi çıkmış mı yedi tane? Tüfek tamam. Onu geç. Tabancaya geçelim. Tabanca zaten kafaya tek atmayı seviyorum. Tabanca kalsın elimizde. Uh, nehir ne güzel akıyor lan. Bir an üşü, <laughs> üşüme geldi nehri böyle görünce. Ee, evet, ileride bir tane daha kamp alanı gibi bir yer var ve benim gene mermim yok. Bakalım ne yapacağız, dur. Şu bütün e, silahların mermisini doldurarak da üç tane üç tanedir. üç kişi alırız eğer kafaya denklersek. Şurada biri mi var? Yetişir mi mermi acaba ona? Birazcık daha yakınlaşacak, zaten görmüyor. Hah dur, şunu alabiliriz bak ama. Bekle. Hah aldık. Tamam. Dediğim gibi üç mermi üç kişi benim için. Hah olmadı pek ama neyse. üç mermi iki kişi oldu. Şurada biri geliyor, onu da alırsak. Aldık. Aldık. Tamam.
Ulan dibime gelmiş adam. Nerede o? Ah, öldürmüşler. Tamam. Helal la size. Aslanlarım benim. Siz ha- halledin, ben mermi toplayacağım yerden. Mermi ha. Bir tane aldım pompalı tüfek mermisi. Lan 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 lan. Oğlum neredesiniz siz? Sıksanıza lan. Öleceğim lan. R H K'm de bir tanecik var. Sıkın. Sık karı sık. Deli sık. Nerede oğlum bunlar? Hah, bir tanesi şurada. Tamam, o da gitti. Lan lan. Ha, bizimkiymiş. Pardon abi. Hala müzik dinmedi. Demek ki birileri var. Ha, adam üstünden R H K çıktı. Çok iyi. Ha, müzik de dindi zaten bu kısımda. Tamam. Ee, şunların üstünden mermileri toplayarak devam edelim. Ha, tamam, hepsi, her şeyi aldık. Ee, tüfek mermisi gene çok az. Şuradan devam edelim. Şarjörü doldur. Tamam. Nerede bu havalimanı? Abi havalimanı nerede? Bilen var mı? Biz nereye yürüyoruz? Hah, gözüktü havalimanı. Tamam. Oraya doğru bir yol alalım bakalım. üç yüz küsür metre ne kadar uzak ya. Gelin hadi gelin yürü. üç yüz yetersiz enerji diyor, göstermiyor. Evet, ne oldu tahmin edin. Gene tab şey alt tuşuna <laughs> bastığım zaman e, F dokuza basmama rağmen videoyu durduruyor. Abi niye böyle bir şey yap- anlamıyorum. Yani hiçbir oyunda böyle bir sıkıntı yok. Şunda alt tuşuna bastığı zaman videoyu da durduruyor. Ulan hayır. Alt tuşu videoyu durdurma tuşu değil. Alt F dokuz kombinli yani. Her neyse yolumuza devam edelim hızlıca. Havalimanına vardık sayılır. Ulan şimdi vallahi billahi basmaya korkuyorum ya. Ne kadar kaldığına bakacağım. Umarım burada da çok büyük bir çatışma olmaz.
İşte zaten gelmişiz.
İşte zaten gelmişiz. Evet canım, geldik ya.
İlginç bir havalimanı. Şu bölgesel askeri havalimanlarından biri sanırım.
Tabi tabi.
Umudunuzu yitirmeyin. Bir uçak inşa edebiliriz.
Dalga mı geçiyor?
O birayı içmeyecektin. Şu hangara bakalım.
Ciddi mi?
Oradan da bir şey çıkmazsa burada işimiz bitti.
Hangar nerede? Şu hangar mı? Tamam. Bakalım bakalım ne çıkacak içeriden. Vallahi bana mermi verin de.
Neden aklınıza uyuyorum ki? İçeride birkaç kişi bekliyor. Bunları geçmemiz lazım.
İçeride birkaç kişi beklediğini nereden biliyorsun canım? Kafadan sallama. Aa, harbiden bekliyormuş lan. Dur şunları bir doldurak da abi. Ha, bizimkiler de orada mevzilenmiş bakın. <laughs> Dur şimdi. Şöyle. Lan nasıl? Adam da ayıkmadı ha, neyse. Aha. Oo. Hemen silah değiştir. Nerede lan onlar? Bizimkilerin orada herhalde. Aynen şurada. Halledin lan bari, sıkın. Her şeyi benden beklemeyin arkadaş. Ona da az da ölüyorduk. Şunları topla bakayım şurada. Bir not var. Arıza uçaklar yapacak son kalan uçak tamir edilirse belki işe yarar ama elinize mal oluyor. Belki kullan onu. Tamam tamam. Şunlar alınmıyor, tamam. Şunları topla bari. Ne var ne yok al hepsini.
Adam üstünden çıkan falan. La oğlum boş boş bakmayın suratımı da siz de bir şeyler arayın ya. Allah Allah. Her şeyi benden bekliyorsunuz arkadaş. Ben ne yapacağım şimdi burada? Ha şuradan mı? Tamam dur etrafı bir toplayayım da gene de. Bir gözüm de sürekli sağda <laughs> video açık mı değil mi diye kontrol ediyorum. Şuradan da mermi varmış. Bunları da toplayalım. Sağ, tamam, tabanca mermisi, saldırı tüfeği mermisi falan. Tabancayı doldurarak çünkü tabancayı seviyorum. Kafaya denkleyip tek atmayı seviyorum. Şurayı galiba şeyle kıracağım şimdi, levyeyle. Her zamanki gibi. Aynen. Bir vuruşta onu ufak ettik. Save'i aldı oyun. Ee, şimdi nereye? İleriki hangara. Tamam. Bir sonraki hangara bakalım. Geliyorsunuz mu la? Yürüyün hadi önden. Benim zaten mermim kalmamış, bir şeyim kalmamış. Hangarın girişi şuraya. Bir an girişi göremedim. Acaba burası mı değil mi diye tereddüt ettim. Burasıymış. Tamam. Biri var mı? Ha, ara sahne girdi. Uçak yanıyordu sanki. Ha, uçak değil, yanındakiler yanıyormuş. Ulan ne güzel sapasağlam uçak, bunun neyi var? Al uçur işte bunu.
Pekala bebek, sana biraz soluk katalım. Askerde bunlarla az uğraşmadım. Sanırım birkaç malzeme lazım olabilir. Demir kalın bir boru, İngiliz anahtarı ve bir çekiç işimizi görebilir.
He. Çekiç yanda gördüm ben.
Neyse ki çok şanslıyız, bu şeyin yakıtı var. Siz şu üçüne bakın, geri kalan basit şeyleri ben hallederim.
Yakıtı nereden gördün olup olmadığını lan? Yakıtı nereden gördün?
Ben onunla burada kalsam iyi olacak. Sen aradığın şeyleri bulabilir misin?
Tamam, burada bekleyin.
Bulamam canım, hadi yürü sen de gel.
Eski fabrikaya bir göz atacağım.
Oho, airport nerede? Old Factory nerede? Böyle iş mi olur ulan? Koşacağım mı ben şimdi o kadar? Ha, oyun beni direkt eski fabrikaya getirdi lan. Tamam. Herkesin bildiği. Malzeme ara ve topla.
Her yerde olmak zorunda mısınız lan?
Benim tek bildiğim bu. Mermilerim geri mi geldi lan? Bu. Benim tek bildiğim ateş etmek. Başka türlü düşman indirilmez. Daha tamam, bunu aklınızda bulunsun, bana söyleyin sonra ben dönüp o yeşil şeyi alacağım oradan. Üst katta malzemeler. Tamam. Buradan gidiş yolu yok sanırım. Ben nereye gidiyorum ya? Aksiyona giriyorum kendi kendime. Merdiven. Sanırım buldum. Şu videoyu başlatacağım diye de ölecektim de şuradan. Ya çok da değil mi? Şu geldiğim yerden buradan dönüp gidecekmişim ama ben bunu nasıl görmedim? He, burası mı değil mi onu da bilmiyorum ki arkadaş.
Siktir.
Ha tamam, buradan herhalde. Tamam tamam. Konuştuğuna göre karakter. İyi de ben az önce buradan geçmedim mi zaten ya? Orada bir şey yok galiba da boşuna tutup çektim sanırım. Bırak bakalım. Lan daha tut çek şunu ya. Lan hay anasını avradını, hay anasını avradını beni sinir ediyorlar. Bırak. Şu kadarcık aradan geçemiyor ya. Okları topla. R K'yı bas. Ok kullanacağım birazcık. Burada bir şey yok. Heh, şuradan yukarı çıkış sonunda ya. Allahümme salli. Oğlum ben o suyu gece içiyorum.
O videoyu bilen var mı lan acaba? Belki de yoktur, bilemeyiz. Nerede bir üst kat daha? Ulan bak bana bir üst kat daha çık deyip durmayın, yemin ederim fıttıracağım şimdi. Üst kat demeyin bana. Burada bir şey var. Dur. Tut bakalım şunu. Oğlum tutsana. Hı. Oku al tekrar. Ay. Bu tükrüğüm birden boğazıma kaçtı. Oku al tekrar eline. Nerede gideceğim yer? Şu arkada herhalde. Şuradan şöyle geçeceğim. Buradan atlayacağım. Yok, şuradan insan gibi medeni, medenice ineceğim. Buradan tekrar eğilerek geçeceğim. Kafam borunun içinden geçti, neyse. Şuraya bak bakayım ne var, hiçbir şey yokmuş burada. Hayır, malzeme niye burada olur ki? Bir insan niye buraya malzeme bırakır anlamıyorum. Bu kadar yüksek malzeme mi bırakılır ya? Neyse alalım bakalım. Dert değil, alırız. Yettim la yettim. Ne yaptınız? Karı nerede benim? Bunlar niye gözükmüyor lan? Nerede bunlar? Hah, orada, tamam.
Sence bu şey ne zaman hallolur?
Abi oraya boş boş çekilse çakıyorsun, bir şey yapmıyorsun ki.
Fena görünmüyor. Yerine kalkabiliriz.
Hmm.
Hmm. Karı nerede karı? Göremedim onu. Ha, burada.
Yeni dostum pek bir eğlenceli.
Dostum değil. Eğlenceli de sayılmaz. Kafayı yemiş.
Ne diyorsun hatun?
Çok anlaşıyor gibisiniz.
<laughs> Tiplere bak ya.
Hı hı.
Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm.
<laughs> Ulan kabusun olur ölürüm. <laughs> Dinleyesim geldi şimdi.
Düşlerinde büyürüm büyürüm, kabusun olur ölürüm.
<laughs> Ulan ne güzeldi be. Dinleyesim geldi bak.
Nerede bu adam?
Nedir oğlum? Aha orada işte gözüküyor.
Victor!
Aha.
Siktir. Buraya kadarmış. Bitti.
Ne bitti lan?
Ya da yeni başlıyor. Bununla hepsini beceririz.
Ney dostum? Bunda şey falan mı varmış lan böyle? Füzemize mi var bunda? Uç uç. Aa.
Bunu daha önce neden kullanmadığımızı sormayacağım. Şu uçağı bir an önce halledelim.
Aa bak füze atıyor lan.
Ben bunları oyalarım.
Bak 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 füzeye bak anasını. Yolla lan şuraya füze. Oğlum yollasana füze şuraya. Ha pardon, koru diyor lan. Oğlum biz neredeyiz peki?
Dostum artık şu uçakla ilgilensen. Yoksa gebereceğiz de burada.
Nasıl sıkacağım lan aşağıya? Oğlum adamlar geliyor işte. Ben neredeyim ulan, ne oluyor?
Oğlum koruyamıyorum uçağı. Patladı lan uçak. Kaybettin. Oğlum sıkamıyorum ki ben adamlara. <laughs> Allah Allah.
Bunu daha önce neden kullanmadığınızı sormayacağım artık.
Ulan aşağıda kocaman cephane doldur yazıyormuş.
Şu uçağı bir an önce halledin. Ben bunları oyalarım.
Yemin ederim benden körü yok ya. Bak bak çil yavrusu gibi dalacaklar bak. Cephaneyi sık sık doldurun da şey olmasın. Ha bak füzeye nasıl istersem yön veriyorum, görüyor musun lan?
Dostum artık şu uçakla ilgilensen. Yoksa gebereceğiz de burada.
Dur şuna yolla bir, şu ölsün bir. Tamam. Sonrasında şunları yolla. Tamam. Şimdi onlar da dağılır. Tamam, şu gelen salak sürülere bak bak bak. Koyun sürüsü gibi geliyor bak. Öndekiler halledek bir. Sonra şu arkadakilere bir sallarsak şöyle ortalarına. Şöyle bir daha ortalarına düşürürsek. Tek kalan için bir füze de sıktık da yön vermeyi unuttuk ona doğru. Gidiyor muyuz? Hadi bakayım. Kendi uçağımıza füze atmakla ne kadar iyi ediyoruz bilmiyorum da.
Bu alet çok sağlammış be.
Bayağı sağlam yalnız bu arada. Bak bak bak. Üü, görüyor musunuz bak. Sık sık da R'ye basıyorum bir şey olmasın diye. Şunları da aldık mı? Tamam, bayağısı dağıldı. Şu ileridekilere de sıkarsak. Tamam. Şunlara da sık. Hiçbiri kalmasın. Salakları da sık. Şöyle ortalarına düşürürsek herhalde ikisi de gider. Tamam. Muazzam. Hepsine şu hangarlara falan da sıkak sıkak. Bol bol sık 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 sık. Sık. Sık abi, sık her yere. Sonunda kaçmayı başarmıştık. Bakalım ne olacak. Sanırım bundan sonrası full sinematik devam edip oyun bitecek gibi geliyor. Gerçekten kurtulduğumuzu düşündük. Evet, bir su olup olmadığı belirsiz bir yerden geçiyoruz. Ya bizim karakter o deli adam.
Karın sanki uçak kullanmayı önceden biliyormuş gibi.
Sana ne la benim karımda? Sen gene Amerikan dizisi izleyip mi geldin?
Evet, ben de şaşırdım.
Tiplere bak ya.
İşe yaradı ha ihtiyar.
He, iki çekiç çakarak uçağı çalıştırdınız. Tipe bak abi.
Ah, başardık dostum.
<laughs> Ulan <laughs> tiplere gel, boş boş duruyor ya.
Senin neyin var? Pek sevinmemiş gibisin.
Na, onun karısını mı kurtardın? Senin karını kurtardınız. Niye sevinsin?
Şu ormandaki çatışmada biraz yara almış olabilirim.
Bas bir şey R A K kendine.
Ve bunu şimdi mi söylüyorsun?
Gelirsin. Lan yara almış adam böyle mi durur lan?
Tek şansımız buydu biliyorsun.
<laughs>
Sen başardın.
Başardın dostum. Vay be. Fotoğraf çekildiği gün hatırlıyorum da. Dün gibi aklımda. E abi ne olacak şimdi? Bu eleman bize borcunu ödedi ama ölecek sanırım. Biz de karımızı kurtardık. Bu kadarcık mıydı? Peki.
Huzur içinde uyu ihtiyar.
<laughs> Ölüsünü atın denize gitsin abi. Kaybolsun gitsin ölüsü. Gömmeye gerek yok. Zaten nereye gömeceksiniz ki? Ne diyeceksiniz? Çatışırken öldü, uçak şey yaptık falan anlatacak mısınız? Güvendiğimiz insanlar hayatımızı kurtardı. Aga be. Lan uçakla uçakla giderken yanımda bir ölü olsa var ya duramam ha. Ay telefonum düştü. <clears throat>
Вы вошли в ограниченное воздушное пространство. Представьтесь.
Rusça mı konuşuyor lan o?
Вы вошли в ограниченное воздушное пространство. Представьтесь.
Tanıtsana oğlum boş boş duracağına kendini.
Представьтесь, иначе будет открыть огонь.
Lan tanıt. Aşağımızda sus. Bu, bu nerede şey olabilir ki? Bizi tarayacak adamlar. Aha geliyor. Hayır arkamızda şey varmış. Pardon bu başka uçağın görüntüsüymüş. Tamam pardon. Ha tanıttık sonunda kendimizi.
Идентификационный номер подтверждается. Связаться с авиадиспетчером на тридцать четвёртом канале.
Teğmen Petrova.
Добро пожаловать в твой дом, лейтенант Петрова.
Ulan bok yön ölecektik az daha. Tanısana kendini bre gerizekalı ahmak. Evet dört yıl önce diye bir yere geldik. Karımızla oynuyoruz şu an. Tipe bak hele. Ne güzel yürüyor. Askermişiz lo biz. Heh, aferin size. Öyle selam durursunuz işte karşımda. Merhaba çavuş.
О, вот наш национальный герой, единственный патриот, который может успешно выполнить миссию и вернуться домой.
Allah Allah.
Этот небольшой подарок в знак благодарности нашей страны вам.
Ne hediyesi lan bu?
Güvendiklerimiz ise hayal kırıklığı yarattılar. Vay be. İşte bunu aga be derim. Aha. O kim lan karımızın yanındaki? Biz miyiz? Ha bizmişiz, tamam. Bir an kel gibi gözüktü de. Bir an nedense aklıma Just Cause geldi. Just Cause üçünde böyle bir sahilde açılış ekranı vardı ya. Oynayanlar bilir açılışı. Ana ekranı falan. Böyle bir şeyde açılırdı. Sahilde.
Hepsi bu kadar. Özür dilerim.
Sesler çok kısıldı ya, konuşma sesleri.
Her şeyi planladınız. Benden her şeyi sakladın. O lanet yerde hayatta kalmaya çalıştık.
Aa, ihanet.
Çocuklar öldü Anna, çocuklar! Binlerce masum insanı katlettiniz.
Vay şerefsizler size. Ne oldu, ayrıldık mı karımızdan?
Beni çok zor durumda bıraktın.
Bu kadarcık mıydı her şey? Ayrıldık mı karımızdan? Aa, bitti lan oyun. Başarım kazanıldı. Kafamda deli sorular. Evet, yapımcıların ismi geçiyor. Hepsinin eline koluna sağlık. Eğlenceli bir yaklaşık üç saat falan geçirdim. Arkadan da güzel bir şarkı çalıyor. Sanırım kendileri yapmış bu şarkıyı da, bilmiyorum tam. Ama daha önce hiç böyle bir şarkı duymadım. Evet, programcıların, yapay zeka ile uğraşanların hepsinin ismi. Bir harita tasarımı. Onun hepsine Artun Berkan Eruysal var. Kardeşim, e, oyunun için teşekkür ederim. Çok güzel bir oyun. Eline koluna sağlık. Her işte de çalışmışsın valla. üç D sanatçılar Semih Serartok. Gene bir Artun e, abi diyelim artık, yaşını bilmiyorum. Gene bir Artun abi. Gene Semih. Valla gördüğünüz gibi yani yapım Mert Yiğitel, yüz animasyonları. Yani az kişiyle, az bir bütçeyle güzel bir şey çıkarmışlar. Aslında yani bir tık daha falan uzun olsaydı şöyle dört beş saat oyun daha iyi olurdu sanki ama e, yapımcının eline sağlık. Güzel bir oyun olmuş. Oynarken ben mutlu oldum, keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bundan sonrası işte bitiş jeneriği. Zaten hepsi daha aynı isim. Çok fazla izlemeye gerek yok. Geri diyerek e, bölümümüzü, e, oyunumuzu burada sonlandırabiliriz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.